Onu bunu bırak Savaş. Eğer bir daha böyle bir şey yaparsan var ya oğlum bak.
Ne yaparsın lan? Ha? Ne yaparsın lan?
Lan oğlum bak beni delirtme lan.
Oğlum bak kardeş mardeş dinlemem.
He, ne olacak lan? Sen dua et. Annem babam burada oğlum bak. Elimde kalacaksın bir gün benim ha.
Burada olmasalar ne olacak lan? Hadi. Ha?
Lan Savaş bak çıldırttın beni ha. Zarife.
Biz şey yapıyorduk Zarife.
Ne yaparsanız yapın ya. Vallahi diyorum. İstediğinizi yapın ya. İstediğiniz kadar hırpalayın birbirinizi. Umrumda değil. Hiçbiriniz umrumda değilsiniz. Zeyno?
Zari. Burada Arda yok değil mi?
Zeyno ne olur başlama. Vallahi hiç halim yok ya.
Şimdi tam karşımda diyeceğim, yine çimkireceksin bana. Ama gömleğinin mavisi, suratındaki şaşkın ifade. Hatta parfümün kokusu bile burnumda. Zari ya, ne olursun beni yarın bir doktora götürsene. Yoksa bu köyün delisi ben olacağım be. Ne yapıyorsun Zari? Yoksa sen de mi görüyorsun Arda'yı?
Görmüyorum Zeyno. Arda'yı falan görmüyorum. Ne göreceğim? Neyini göreceğim? Sen zaten Arda'yı ölmüş bil.
Bazı durumlarda içimizde filizlenen aşkı öldürmek isteriz. Onu boğmak, yok etmek, aşkın katili olmak en iyisi gibi geliyor insana. Ama bilmediğiniz bir şey var. Aşk ölmez. Siz ölürsünüz.